Merhaba arkadaşlar, bir soğuk espri yarışmasıyla sizlerleyiz. Özlemişsinizdir. Siz de belki özlemişsinizdir. Ben özledim.
Ya bir şey diyeyim mi? Sorma ya. Yani köreldim ya.
Değil mi? Evet.
Köreldim çünkü kendi kendime evde yarışamıyorum.
Doğru. Sen Fırat'a karşı bugün bence Tamer yapabilirsin.
Çok iyi olacak.
He?
Fırat'a şöyle şey yapalım.
Evde çalıştı.
Derken kendin inanmadın oğlum. Çok iyi olacağım.
Aynen. 2-3 saniye sonra bakma cezası verelim. Ya.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Adam hemen şap diye söylüyor ama ya.
Arkadaşlar
Hop dur.
hiç belli olmaz. Bugünkü soğuk espri yarışmalarının birçoğunu, hatta birçoğunu evet, internetten buldum.
Aynen.
Her sorunun sonunda bilemeyen arkadaşımız veya yanlış tahmin yapan arkadaşımızı çarpacağız. Burada elektriğimiz var.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Her soru sonunda.
Melih Abu Af.
Her soru, tabii ki her soru sonunda yani.
Melih Abu Af'ın kendi dokunuşları var mı?
Yani bazen var. Bazen var ama genelde internetten bulduklarım vardı.
Var mı? Güzel güzel. Seviyoruz Melih Abu falan kafasını seviyoruz.
Bu arada arkadaşlar sizin de varsa eğer eğlenceli esprileriniz aşağıya yazın yorumlara. Daha sonra söyleriz sizdense eğer yazarız.
Aynen.
Benim dikkatim bayağı şu anda açıldı.
Dağınık mı?
Yok,
Açıldı mı?
Açıldı.
her soru sonunda diyorsun. <laughs>
Başlayayım o zaman.
Gel.
Geldi. Tanıdığınız bir karakter.
<laughs> Ya şey bilmiyorum da sallıyorum.
Ha, ben biliyorum ya. Söyle.
Evet.
Wolverine yol verin.
Biliyor muydun?
Vallahi onu söyleyecektim.
Ha?
Vallahi ben salladım şu an.
Bak.
Oha.
O
Kendinden geçti.
Abi bak.
Wolverine yol verin. Bu söylenen bir şeydir.
Söylenen bir şeydir.
Amca yalnız hakikaten güzel yapmış.
Aynı ya.
Güzel yapmış değil öyle herhalde.
Gerçekten
Bence o cosplay falan yapmamış.
yapmış değil.
Ne cosplay abi, adamın kendisi bu.
Yani.
Tamam da biraz sakalını ona göre yani saçını yapmış yani.
Yok ama bak bunun bıyığı var, bunun yok. Bu daha çok Wolverine olmuş.
O <laughs>
<laughs> Aynen.
<laughs>
sağdaki daha Wolverine.
Otobüsteki daha Wolverine olmuş yani.
Şimdi sen şey yapıyorsun, konuyu değiştirmeye çalışıyorsun.
Aynen.
Öyle bir
<laughs>
Ama yiyeceksin.
çaban var ama yiyeceksin tabii ki. Gel bakalım nereden yapalım?
Tamam, sakin.
Hiç fark etmez.
Sakin.
Yapamadım, dur.
Oğlum sakin. Soğuk, ucu soğuk o yüzden ya. <laughs> Ha demir ya.
Ben her türlü hizmeti
<laughs> Tamam hadi. Ne bileyim dokununca
Abi
abi bak
çarpılır
böyle bir şey
ben
zannettim.
olabilir mi ya?
kardeşim
Böyle bir şey
Tamam hadi. Hadi.
ısındı mı?
olabilir mi ya?
Isındı.
Tamam.
Hadi. Yol verin, yol verin.
Bir kendine gel. Bir kendine gel. Bir kendine gel.
Tamam geldim.
Yol verin. Bunun gibi espriler zaten biliyorsunuz.
Tamam ben bunu biliyordum.
Doğru cevap yol verin zaten.
Aa, eyvallah.
Böyle gösterdik. Ve geldik bir sonraki soruya. Alın mı?
Alalım.
Geldi.
Bu ne?
Şimdi biraz düşünün.
Yanlışa da elektrik.
General Mobile.
General Mobile. Abi bak.
<laughs> Yok.
Bu espri internette yok. Yani
Vallahi hiçbir yerde yok. Ben bunu ilk defa gördüm. Baktım Android sistem. Bu iPhone falan değil dedim.
o da General.
General. Gel.
Gerçekten yani bunu biliyor olma ihtimali yok.
Güzel.
Bu adam gerçekten bu konuda uzmanlaşmış.
Sıfır abi. Abi fena
Bravo.
Ha?
değilimdir ya.
Vallahi tebrik ettim. Yani güzel.
Evet.
<laughs> Ye sen bir.
General Mobile. Bak göstereyim bak. General Mobile abi.
General. Hadi.
General.
<laughs>
General Mobile.
<laughs> Aynen General.
General Mobile.
Tamer'e bir elektrik daha gidiyor arkadaşlar.
Hayır.
Kendi istiyorsan diğer elde yapabiliriz.
Ya ama bu bir 5-10 saniye sonra baksa.
Diğer elde yapabiliriz istersen.
Tamam yap yap fark etmez.
Yap yap.
Ben niye buna basmadım? <laughs> Refleks oluştu elimde.
<laughs> Beynini yaktık adamın.
<laughs> Yerde.
Tamer.
Hadi hadi.
Elektrik yerken bulaması.
Biraz hızlı.
Tamam ona sen baksana şu taraflara.
Biraz daha hızlı.
Aa kuş geçiyor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Gelelim üçüncü soru efendim. Ha?
Ben
Gel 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 gel.
Geldi.
hiç aklıma bile gelmiyor.
Ha.
Bakayım.
Tanıyor musun?
Vallahi ismini hatırlayarım birazdan.
Edis.
Evet.
Soyadını biliyor musun?
Hayır.
İyi. Yandık.
Ne?
Sen biliyor musun soyadını?
Hayır abi.
Bunun bir iki tane şarkısını biliyorum ama.
Yanıma yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
Ya bir de şey vardı. Yalan. Yalan mı diyordu? Bir şey diyordu. Neyse. Ben abicim çok bilgisizim ya.
Şu an çok karışıyor olabiliriz. Abi Edis Görgülü. İsmi Edis Görgülü.
Hadi.
Edis Görgüsüz. Edis Görgülü bu. Bu da görgüsüzü. Böyle bir şey yapıyor.
Gerçekten mükemmel.
Saatini gösteriyor.
Çok güzel.
Bu arada yani Edis'i ben şahsen seviyorum.
Tabii.
Görgüsü olduğunu falan düşünmüyorum.
<laughs>
Sadece espriden dolayı.
Espriden yaptık.
Yoksa çok tatlı bir adam yani.
Hatta espri şeyine güveniyorsa yanıma rakip olarak da beklerim yani, buyursun.
Abi harbi soyadını biliyor muydunuz adamın ya?
Vallahi ben bilmiyordum. Edis abi bizim için Edis'tir ya.
Ve
Edis midir?
Bizim Edis ailemizin müzisyeni yani Edis.
aynen bir gazoz şey asitli kola reklamında da oynuyor. Asitli kola.
Evet.
<laughs> Söyleyemedim.
Allah için söyle ya.
Onu bile hatırlayamadım.
Allah için söyle ya.
Hatırlayamıyorum ki ne bileyim. Ben de hafıza konusunda sıkıntı var ya.
Abo, abo yaşlandı da yaşlandı. Gel bakayım.
Hadi hadi çarpıl. Bildim ama. Bildim.
Çok tırsıyorum.
Ha? Gel.
Sakin sakin. Bir şey yok ya.
Melih arttırdın.
Arttırmadım.
Yaptın.
Arttırmadım.
Arttırmadı o kadar.
Arttırdın.
Bakayım.
Arttırmadım abi.
Arttırdın.
Aynı aynı.
Arttırmadım.
70 iken 90'a getirdin.
Aynı hadi.
Arttırmadım.
Yapma gözünü seveyim.
Aynı aynı hadi.
Aa!
Abi çünkü bu daha az çarpıldığı için.
Aynen hiç çarpılmıyor.
Daha az çarpıldığı için çarpılınca daha şey olsun.
Kabul ettin yani. Kabul ettin. Bak yanağa geldi.
Çarpılınca daha yüksek çarpılsın diye düşündüm. Ha? Ne oldu?
Sonra Fırat niye başarılı? Yanağa vurdu, yanağa
Ya da
Hadi.
vurdu. Kızardım.
geleyim mi?
Gel.
Gel gel çok inanılmaz dikkatliyim bileceğim.
Dördüncü sorudayız efendim. Sırada dördüncü soru var. Gelsin mi? Hazır mısınız?
Gel.
Hazır hazır hazır.
Eli biraz daha yukarı alabilir miyiz Tamer Bey?
Tabii ki alabilir.
Ne fark eder?
İstersen alabiliriz. Tamam geldi. Bastın.
Tamam.
Bastın.
Flash bellek.
Ne kadar kolay bir soru bu.
Evet.
Sen niye basmadın?
Ha?
Avans mı?
<laughs> Yani teknolojinin az çok şey yapıyorum.
Avans mı verdin? Ha? Hayır hayır doğrusu söyle şimdi sen.
Yok yok, ben flash olduğunu biliyorum da tam flash mı diye emin olmaya çalışırken o ara Tamer hatırladı bile.
Flash bellek.
Hani o flash yukarıdaki surat flash ise aşağıdaki flash zaten.
Flash. Aynen öyle.
Aynen. Zaten orada bir şey flash drive yazıyor da flash bellek.
Aynen öyle. Ama elektriği yiyince benim flashlar yandı.
Flash bellek. Flash bellek ben hani bazı soruları özellikle biraz daha Tamer'in de bilebileceği şekilde
2-2'ye getirdim.
Evet evet.
yani oyundan da vermeye çalıştım.
Aynen bunu aynen flash'ı biliyoruz.
Ama yani Melih burada zaten hani en alt abi bari düşür ya.
Gel gel. Tamam düşürdüm. Düşürdüm.
Abi niye düşürdü?
Harbi düşürdüm.
Aa!
Az oldu o.
Nasıl oldu? <laughs> Bence daha zor. Yok yok, ben şey yapayım.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Az olmadı mı abi?
Bana da dönecek. Ama bir anda çekti böyle.
Az olmadı. Değil mi? Bana az oldu geldi.
Lan yedim, ağzım yüzüm kızardı. Niye böyle yapıyorsun ya?
Bir tane sonra buradan yapabilir miyiz? Şuradan bir yerden.
Ha direkt.
Çok merak ettim buraya bakın. Ya, şey yapmayın tabii ki ya.
Yeter yeter.
Şaka.
Deneme sakın.
Şaka.
Bu ruh hastası.
Bu arada ben diyorum ki siz de takdir ederseniz sonunda, yani şimdi yarışma sonunda şu an 2-2 ya. Yarışma sonunda da bir elektrik verelim yani bu.
Berabere kalırsak sana o zaman.
Öyle bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Gel.
Gelelim mi 5. soru efendim? 5.
Gel.
soru geliyor.
Hadi.
Gel.
Hadi hadi çabuk.
Gelmedi. Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin çabuk gelsin.
Gelsin.
Ya ben yani söyleyeceğim de tam oturtamadım kafamda.
Tam oturtamazsan otur, otur, otur öyle söyle.
Nedenini söyleyeyim. Bak söylüyorum, bu Elon Musk.
Evet.
Elon Musk ili beşler. Elon Musk ili.
Maskeli Beşler.
Ha, tamam işte maskeli beşler. Bu da Elon Musk var ya. O da soyadından.
Güzel abi, okey.
Tamam.
Buldu abi adam.
Ben Elon Musk ili beşler yaptım onu.
Evet, burada Maskeli Beşler diye film vardı.
<laughs> Aynen.
Bu Elon Musk'ı koyduk. Orada.
Bu arada şöyle bir şey diyeceğim. Elektriği yedikten sonra devre yanıyor ya.
<laughs>
Ben öyle bir şeyim. Yani beyin koordine edemiyor şunu yani. Bu sürekli şöyle şöyle yapası geliyor şunun.
Sen... Abi gerçekten suratıma girdi. Sen acaba elektrik yedin diye mi düştün şu an? Şu tamamen...
Evet. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
O da yedi. İki tane baştan
Ha?
Ben açıldım işte.
düşmedi.
<laughs> Ben de ters etki yaptı.
Açıldı sonra.
Herkese farklı bir etkisi var.
Böyle beynim açıldı.
Elon Maskeli Beşler.
Elon Musk yaz. Ya ben Survivor Murat zannettim. Sonradan Elon Musk olduğunu anladım yani.
<laughs>
Survivor Murat'a benzemiş bu.
Yaklaşmışsın. <laughs>
Yakın, yakın. Gel gel.
Bir test alırız. Hadi bakalım.
Bir de şöyle hırsla bastırıyor bak bak. Bir de şöyle hırsla bastırıyor.
Hırs yok abi. Hırs niye olsun ya? Bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Bak 3 tane soru daha var. Şu an oğlum
3-2.
Bitirdim sizi.
3-2 bu adam kazanıyor.
Kazanamaz.
Ha?
Kazanamaz.
Abi kazanabilir. Niye kazanmasın?
Gel. Gel.
Kazan her şey olabilir bu yarışmada yani.
Gel gel bak. Bak açıldı şu an.
Her şey olabilir.
<laughs> Şu an hırs yaptı.
Gelsin mi?
Gel.
Evet efendim 6.
Geliyor.
sorumuz geliyor.
Yor. Bitter çikolata.
Ne? Ne?
Ben söylerim.
Bitter çikolata. Bihter ya bu.
Ben söyleyeyim.
Bihter Uşak.
Bihterli çikolata.
Hadi canım oradan.
Abi bir şey söyleyeceğim. Abi bak.
Bir şey yani.
Abi.
Abicim bitter çikolata dedim ben.
Bir şey, tamam. Sen bir söyle söyleyeceğini. Söyle, ben sonra sana söyleyeceğim. Sen bitter çikolata dedin.
Bitter çikolata.
Sen bitter dedin. Ben o yüzden 3.
Hayır, ilki bitter dedim. Sen bir daha abi bitterli çikolatayı ilki bitter dedim ben.
Aynen.
Sen Bihter mi dedin?
Ben bitter dedim abi
Doğru doğru doğru.
Ha tamam doğru.
ilkine.
Bihtersi doğru.
Ben de bihterli yaptım onu.
Arkadaş ikiye tek mücadele ediyorum burada.
Ama ben bitter duydum dedim.
Yapmayın gözünüzü seveyim. Elektriktir yani, dostluğumuzu bozacaksa aman.
Ama <laughs>
Ama evet.
Gaza gelip basar orada.
esprilere bak.
Bihter çikolata. Yani normalde
Bihter çikolata.
Bihter çikolata.
Ben zaten yanlış söyledim. Bihterli çikolata dedim ben.
Bihterli olmaz. Çünkü normalde bitter çikolata.
Aynen.
Bihteri koyunca
Aynen.
Ben çünkü bak ilkinde bihter dedim.
bitter çikolata oldu. Evet.
İkincisinde dedim ki ne? Ya bitterli çikolata.
Hı.
Bitterli çikolata yani.
Tamam. Bihter demiş. Şimdi çocuğu şey yapmayalım.
Hadi Behlül kaçar. Hadi çabuk.
Hadi Behlül kaçar.
<laughs> Hep aynı tepki ver.
Biter. <laughs>
Bir dakika, durum kıran kırana. 3-3.
Tabii 3-3.
3 vay be. İki tane daha soru var.
Gel.
Aynen.
Bakayım bunlar bilebileceğin sorular mı? Hemen bir bakayım şöyle.
Hadi hadi.
Abi hiç fena değil. Bence net bilebilirsiniz. İlk basan kazanabilir. Yapıştırın diyorum ben size.
Ben daha çok açıldım.
Gerçekten kolay. Hazır mısınız?
Gel bakayım kardeşim. Gel gel gel.
Geldi.
Allah! Ben
<laughs>
Abi.
bilmem mi? Çok geç fark ettim ya.
Yatı olan adam nasıl da biliyor. <laughs> Edebiyat. <laughs>
Edebiyat.
Aynen haklısın.
Abi çok kolaydı.
Çok iyi.
Gerçekten çok kolaydı yani.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim. Yata bu ismi vermek de güzel fikirmiş. Hiç var mı acaba?
Evet.
Çok merak ettim.
Bence net vardır. Birileri yapmıştır.
Aynen.
Edebiyat.
Edebiyat. Külli, külliyat. Mesela ismin Şevki. Sevki koydun. Sevkiyat. Nasıl?
Evet bir şey değil mi? Müthişsin bu konuda.
Teşekkür ederim. Ben edebi dışında da neler olabilir düşünmüştüm.
Yani ben...
Edebiyeye karar verdim ama
Evet.
Ben böyle geldim. Dur bu sefer bu tarafa.
bir şey söyleyeceğim.
Sakin sakin dur. Bir dakika.
Havada bastı mı gelmedi bak.
Ben gelmedi.
Elektrotlar belki gelmiştir ha.
<laughs> Yok yok hiçbir şey gelmedi.
Ha gelmedi mi?
Hafif hissettim öyle bir cızırtı geldi.
Gelmiş olabilir.
Tamam çarptık o zaman. <laughs> Hadi gel gel.
Ben siz rahat sohbet edin.
Çok komik çocuk ha.
<laughs>
Çok komik çocuk ha vallahi.
Ben şey yapayım çıkayım.
Dur dur sakin.
Bakınca aslında eğlenceli çocuk aslında.
<laughs> Dur bir dakika. Tamam.
Abiciğim sen bir koy.
Tamam.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Tamam ama öyle
Aa Tamer o
Bir şey göstereceğim.
böyle duracağım.
kızlardan zaten elektrik nasıl geçsin ya?
Evet abi şu kadar kılı olan bir adamın ya olamaz yani.
Daha çok yayılıyor işte.
Oh.
Şimdi arkadaşlar son sorudayız.
Tamam.
Eğer Tamer bu soruyu kazanırsa beraber olacak. Değil mi?
Kazanamaz.
Yani Melih çarpılacak.
Yoksa da olmayacak.
Aa beraber olursa sen çarpıl.
Ha, olmaz. Öyle şimdi yoksa soruyu almazsın.
Yok. Olur mu öyle şey? Ben ne bileceğim?
Ben biliyorum.
Ben ne
Ben biliyorum.
Hadi hadi.
yersin yersin gel sen.
Gelsin mi? Geldi. Geldi.
Çok zor hakikaten.
Zor. Ama o sizin pratik zekanız bunu çözer abi.
İngiliz.
Kim? Kim?
İngiliz.
Ne? Söyle söyle.
Elini yukarıya kaldırsın.
Yok yok ben hiç söyleyeyim.
Söyle abi.
İngiliz.
Tek kişi mi? Orada kaç kişi var?
İngilizler Melih izlemez.
Bilmiyorum abi artık. Basın söyleyin yani.
Bastı.
Evet böyle
Bastı.
Bastı.
İşte tam İngiliz izler. Melih izlemez.
Espri nerede abi?
Abi İngilizler ben izlemem.
Aynen.
İngilizler izliyorlar çünkü ben izlemiyorum abi.
İzler.
İngilizler ben izlemem.
Bunlar İngiliz.
Ben de şey kupon
Bunlar İngilizler.
<laughs> Ay ya yanlış bir yere gidiyormuş gibi oldu ama.
Onlar İngil.
ben şey diye düşündüm ya.
Hı.
Kupon yattı.
İngiliz.
Hani maç izliyorlar ya burada
Yok abi
Yok yok.
kupon yattı falan.
İngilizler ben izlemem.
Ben de söylemiştim
Gerçek.
Ben sadece şuradan gittim.
zaten.
Söylemiştim, basmamıştın, kendine güvenmemiştin. Hayatta kendine güvenmek de gerekiyor.
Evet, onun için elektriği sen yiyeceksin.
Kendine güvenmediğin için. Abi Tamer
Berabere bitti.
Berabere bitti.
ne berabere itti oğlum?
Ama
Berabere bitti.
Tamer bastı.
yok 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 ben bastım. Berabere bitti ama senin yendiğim için bir tane yiyeceksin sonra yiyecek. <laughs> Bak onu da geçmem.
Teşekkür ederim Tamer'cim.
<laughs>
Gel. Ne yapıyorsan yap artık bu saatten sonra.
Bir tane yap hadi yap hadi yap. Bak bak arttıracak arttırıyor. <laughs>
Arttırıyor.
Ama sen söyledin sonunda bir şey olsun diye.
Ben demedim, siz dediniz.
Sen dedin. Yok sen dedin.
Şu an.
Var kayıtlarda var.
Tamam, yapacaksan yap. Ya.
Tamam bak şu an basmıyorum. Basmıyorum şu an.
Bas hadi bas.
<laughs> Yavaş, bana da ceza.
Fena şarkı. Evet arkadaşlar, bir soğuk espri ama sen de
Yalnız tebrikler, güzeldi.
Bir şey değil mi?
iyiydin. Sen iyiydin.
Güzeldi.
Tamer
Bir şey değil mi? Çok iyiydim. Ben bir çolağına bağladım o ara böyle bir kafa gitti geldi.
Kafa gitti.
iyiydi Tamer.
O ara çok iyi değerlendirdin.
Zaten eski videolara baksalar bayağı geliştirdim kendimi.
Gerçekten çok geliştirdi.
Kesinlikle. Tebrik ediyorum kardeşim.
Tamer'e büyük like. Arkadaşlar sizin esprileriniz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.